Amorant nerede mi?
Elimde yanıyor.
Oğlum stickleri alın da yukarıdaki rakunlara bırak.
Bak bak izle baba izle. Bak bak.
Bak şu yak... Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, büyük tüfekli saldırı. Abi Kemal'e laf etmeyecektik abi. <laughs>
<laughs> Adamı sikerler baba.
Workbench atıyorum. Bir tane taş yapalım, fırın yapalım.
Amına kodum kapısı nasıl açılıyor?
Hemen demirleri eritip şey yapalım.
Ben niye açamıyorum hiç?
Arkadaşlar bakın.
Yılanın oldu.
Ana Lazona yılanı.
Lazona diye yılanı var.
<laughs>
<laughs> Şey diye yürüdüm. Tıs amına koyayım tıs. <laughs>
Amına kodum.
Madendeyim ben, evet.
Aa kadın var lan. Mert.
Nerede?
Gel gel.
Peki. Aa kadın var lan.
Siz niye böyle bir an yükseldiniz lan kadın var deyip?
Ulan kadın var.
Abi farklı cinsiyet.
Nerede lan?
Bak dağdadır lo.
Ana!
Allah.
La kadın.
Selamünaleyküm.
Kadın değil lan bu.
Nasıl dildir? Uy bu piç çıktı. <laughs>
Altın elma.
Aa bu werewolf bak, bu kurt adam. Bunu, bunu öldürün bu gece.
Öldür o zaman amına koyayım.
Bu gece var ya, gece götümüzü ısırır bu.
Harbi mi? Ve Kordi film sahnesi çekiyoruz bak şimdi. Geleceğim hemen battala bineceksin, kaçacaksın, tamam mı? Geliyorum.
<laughs>
Yardım edin. Yardım edin.
Sahip sarp gitti ama. <laughs>
Şeref.
Şimdi sana hala altın gerekli mi? Şunları ben bir pişireyim bakayım.
Yok yok gerek yok, gelebilirsiniz.
Burada pişer mi bu? Pişir. Odunum yokmuş zaten. Hadi siktir.
Abi onu siktir et. Çık çık.
O T N T çıktı amına koyayım. Yürüyen T N T. Amına koyayım.
Hayır.
<laughs>
Beni ışınlasanıza ya.
Kalkanla önüne geç.
O şey e, dev evi, devlerin evi orası.
Burası asit yağmur arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Korkmayın.
E, ne yapmamız gerekiyor?
Kaçalım. Geri dön. <laughs> Geri dön. Şuradan bir geri dön.
Korkmayın. <laughs> Kaçalım.
<laughs> İşte korkmadan kaçın diye söyledim bunu.
Ah! Buza sıkıştı ayağım. Şunu kırsanıza.
O zaman eve gel de aletini vereyim lan. Onu evde patlatma bak. Harbiden.
Hallettim.
Alt F dört atıyorum ben.
Niye?
Beş buçuk saat uğraştım ben bu ev için.
Ne ya evin
Sabahtan beri uğraşıyorum.
Yok lan.
kökten mi devrildi sanki amına koyayım?
Ah!
Üç parça gitti ya.
Balina saldırısı.
Oğlum lan odun yedim lan herhalde.
Odun nasıl yedin? Bu yetmez bu arada.
Allah'ım. Allah'ım.
Attım.
Ben sizi bulurum oğlum. Biz kral Minecraftçıyız.
Diğer tarafta.
Sen biraz zor bulursun bizi abi.
Ya nereden bulamıyorum amına koyayım? En tepeye çıkarsın, etrafa bakarsın. Bu kadar basit. Ananı sikeyim bir şey oldu. Amına öldüm.
Yarra yedik ya.
Ya oğlum buldum ne işte lan. Ölmedim bu arada, sizi arıyordum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aşağıda yazıyor abi.
Arkaya dikkat abim. Aşağı doğru yavaş inelim.
Hadi ya.
Bak abi ne yılanı bu?
Anat. Hoş. O eski kız arkadaşım.
Onunu sikeyim.
Bunlar dört dört dolduruyor.
Kafam güzel oldu bana. Ne yaptı lan bu?
Çok şey genelde
Ne verdin sen bana yemek amına kusacağım lan.
benim verdiğim hayır normal et. Benim verdiğim sen başka bir şey yiyorsun.
Oğlum bu ne lan?
Sana oyundaki en önemli şeyi göstereceğim bu arada.
Aa.